Arkadaşlar bugün Lethal Company giriyoruz. Şimdi arkadaşları trolleyeceğim. Bunda haberiniz olsun bu modda.
Oh yeah.
Geldin mi? Nokta gel, taş kağıt makas.
Onu nasıl yapıyoruz?
Q'ya basılı tut. 3. sayfaya gel. RPS yazıyor bak.
3
3. sayfada.
R R P S H
Aynı anda basacağız, tamam mı?
1 2 3.
Ne yaptım ben görmedim seninkisini.
Makas yaptım. Oğlum yamuluyor ya.
Benden makas yaptım ama. <laughs>
Ya siktir boş ver, hadi gidelim hadi.
Hadi.
Hadi işimiz gücümüz var.
Başlıyoruz.
Evde
İstersen videoyu tekrar başlat Oktay. O video çöp oldu zaten.
baş.
Ben de tekrar başlattım çünkü.
Süre 300 milisaniye. Hadi başla. Tamam.
Atla!
Iron Man.
Öldü mü o?
Ben flashlight almayı unuttum.
Altay ben ölebilir miyim oğlum? Her zaman yaşıyorum ben. Ya.
Aynen abi, az önce.
Gemi üstümde beni dolma yaptım olsun.
<laughs>
Ay iki tane aldım aşağı.
Hop çıkamıyormuşuz. Ah yeah.
Abi orası cam.
Ah. Ah. Ah yeah. Come on. Ah. Tamam.
Lan lan nasıl çıkıyoruz buradan? Ha. Herkes aldı değil mi?
Hadi.
Aldım aldım.
Hadi devam.
Hadi gidelim.
Ananı satayım arı.
Ya o.
Arı mı?
Bunu en son alacağız ha. Bunun taktiğini biliyorum.
Tamam tamam, o kalsın orada. O gidiyor mu? Kendi kendine kımıldıyor mu? Oğlum.
Ya bunları trolleyeceğim, haberleri yok ya. Direkt ortadan mı?
Ne?
Direkt ortadan mı?
Direkt ortadan mı? Oğlum ortadan gidiyoruz zaten.
Oo, Fire Exit burada.
Ne?
Oo bu ne lan? Oo bu çok ağır lan. Ama değeri var ya 242.
Burada bir şey var.
Alıyorum bunu. Ben bunu getiriyorum. 425 LB.
71'lik bir şey daha buldum.
Aa burada bir şey var lan.
Aa burada bir şey var lan.
Onu da ben alayım.
Burada fan var.
Alayım alayım. Aldım.
Benim bunu erken bırakmam lazım ya. Erken bırakmadan olmuyor. Benim yolum çok uzun, siz gidin.
Koy koy bunu buraya koy ya.
Bunu sonra getirirsek, gece falan getirirsek, yaratık kovalarsa getiremeyiz ama.
Ya koyalım taşırız ya.
Doğru. Tamam hadi.
O zaman bırak ver bana, ben şey yaparım.
Bu çok çok pahalı çünkü bak 245.
Oğlum bu ne lan, bu hiç yürümüyor.
<laughs> Koy.
<laughs> Yarın sabah gelir, boş ver.
<laughs>
<laughs>
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Aa, sağdan gidelim.
Soldan gidelim bakalım şöyle sağdan. Sol tarafa. Boş.
Labirentlerden nefret ederim.
Sulara şapur şupur balık falan kesek.
Burası da ananı satayım. Yine geri döndük aynı yere.
Tamam sonradan bir ara FPS oynayalım.
Burası kapalı. Burada mayın var, dikkat et.
Yo biliyorum mayını biliyorum.
Tamam, anahtar buldum.
Güzel. Burada da anahtar var, ben de buldum.
Tamam. Buraya atlamalı yer. Dur, şurada ne varmış? Burası şey. Burayı boş ver. Bura ne?
Şurası.
Burası da. Oo.
Evet, geçen öldüğümüz yer en severim.
Aynen. Burada ne var? Burası atlamalı atlamalı. Oraya atlayamayız şimdi.
Canavar mı var, mayın mı var?
Nerede? Abi bir tane daha buldum.
Bir oradan kık kık diye ses geliyor ama. Burada.
Burası sisli, boş ver. Şuradan gidelim.
İyi.
Nereden buradan? Nereden geldik lan biz? Buradan değil mi? Gel.
Heh.
Şunu al da bakalım Oktay yolu yarılamış mı? Gidelim bakalım.
<laughs> Yeni giriyor.
Heh, yeni girdim. <laughs> Daha yeni mi vardın lan?
Ne oldu lan? Ne?
Ekle.
<laughs>
Ne oldu?
Sen yok bir şey olmadı. İtemler getirdik.
Bu kadar mı?
He.
Güzel, kaç para var şimdi bakalım? 452. Ondan sonra ilk seferden 452. Hadi. Ben şu arıyı alayım mı?
Al.
Tamam bekle.
Kapıyı kapatınca içeri giremiyor değil mi?
Giriyor.
Aha oğlum ordu geliyor.
Koşuşa bak.
Abo.
Bekle taktik.
Kapa kapıyı kapa.
Bak bunu geminin arkasına koyacağım. Dikkat edin ha. Geminin arka tarafına şuraya koyacağım. Kapıyı kapatın siz yine.
Tamam çabuk koy.
Bekle dur.
Taktiğe bak be.
Oğlum ben üstüme çekeyim onları, sen al.
Onlar kovan neredeyse oraya geliyorlar.
Ha. Kapıyı kim kapattı lan?
Ben.
Aç kapıyı oğlum, sokacak birini.
Tamam şimdi gemiyi kaldırın, gemiyi kaldırın, alacağım ben onu.
Tamam, açıyorum kapıyı.
Aç aç kapıyı aç.
Gel hızlı, kapanacak kapı.
Dur.
Gel, arılar kaldı.
Aldım.
Gel.
Hızlı gel, kapı kapanacak.
Tamam. 100, o bu 100 ediyordu lan önceden. Bunun fiyatını düşürmüşler mi?
510 oldu toplam.
58 olmuş bak. Bu normalde 100 ediyordu. Kaç karı varmış zaten içeride? 755 varmış. Biz 510 almışız. Güzel. Party timer.
Hı.
2 günümüz var. Paramız daha çok. Bizim önemli olan ölmememiz. Şimdi farklı yere inelim. Dur.
Güzel.
Offense'e gidelim. March. Hangisiydi lan? Hadi bakalım. Devam. Ya sus gerizekalı, bana söyleyip söyleyip durma la. Hop.
Bura bir ananı vurdum bismillah.
Lan altına kalacağız.
Bura bana bir yer. Bura bana bir ana yaratık var lan, uçuyor baba baba baba.
Ay dur lan, şarj etmemişim şeyi.
Ha %97 benimki ya.
Alta basılı tut, E'ye bas. Ha.
Biliyoruz lan salak, Allah Allah.
Anahtar bende kalsın, anahtar şey yapalım. Hadi gidelim.
Hı.
Burada su var, dikkat edin, bu aşağı düşmeyin.
O zaman oyun.
İlk sağdan başlayalım ya. Altay nerede?
Altay nerede lan? Altay?
Neredesin?
Oğlum neredesin? Gelsene. Orada gitmiş güvercinlere bakıyor ya. Oğlum bir yaratık görürsem direkt götümü döner kaçarım, haberiniz olsun.
Keşke şunu yumrukla vurmayı ekleseydim ya.
Neyine?
Yumruk vurmayı. Aha.
Altay! Oradaki şey ne? Gel gel diyor, bir şey var diyor lan.
Gel.
Ne var, ne oldu?
Yol var, gel.
Oğlum biz de biliyoruz yol olduğunu. Burada da yol var.
Burası da daha büyük yol.
Shit.
Yol yok bir şey oğlum.
Oğlum
<laughs>
Altay iyice bakmadan niye söylüyorsun oğlum?
He.
Abi yol var diye. Aynı yere bağlandı ama abi. Deminden şimdiye geldi. <laughs> Bu ne?
Gelin gelin, burada var.
Aha karşıya geç. Bu açılıyor mu?
Oğlum bu ne lan? Saçmalık lan, bütün kapılar her yere aynı yere gidiyor.
Ya burası küçükmüş ya.
O kadar büyük değilmiş harbiden oğlum.
Burası ne?
Abi aşağı kat var diyor.
Buraya girme.
O girme. Girme girme yaratık falan.
Aa bu ne? Tasma buldum. Ne kadar?
Bana tak onu. Tak onu bana. Nasıl takıyor?
Bakayım. Aa taktım.
Ne yapıyor?
Artık benim elimdesin lan. Ben patlatırsam patlarsın.
<laughs>
Patlamalı mı?
Evet.
Dünya gücü falan var. Neyse hadi aşağı inelim.
Hadi gidelim.
Ananı satayım falan var.
Yaratık. Oktay canlı bombasın. Yaratık gelirse kendini feda edeceksin.
Ciddi mi diyor? Bunu mayın mı bu?
Ha. Mayın var, dikkat et. Ha, mayın.
Alsanıza şunu.
Bas bas bakayım mayın mıymış? Alsanız ama.
Oğlum ben de bir mayınım daha. Şimdi mayın yaptınız beni daha ne?
Buralarda bir şey var mı?
Şimdi ben bu kumandaya E basarsam ne olur?
Sen basabiliyor musun?
<laughs>
Ben basabiliyorum. Deneyeyim mi?
Oktay uzaklaş.
Aklımda değil oğlum. Yaratık geldi benden ha.
<laughs> Devam et.
Beyler düşersem aşağı beni patlatın dur. <laughs>
<laughs> Beni patlatın. <laughs>
Hı, düşmedim.
Tamam.
Adamın zevklerine bak ya.
Ananı satayım korktum lan. Daha bir şey daha var. Bu neymiş?
Var mı orada item?
Aldım aldım. Başka bir şey yok burada.
Başka da bir şey yok burada.
Buradayız oğlum işte.
Oğlum biz solu daha bitirmedik ki. Sağı bitirmedik ki daha ya.
Tamam işte gel gel ortada.
Lan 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 şey var. Oktay.
Ne var?
O.
Yüzümüze atlayan pezevenk var.
Dur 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 gel gel gel.
Küreğimiz yok. Küreğimiz yok. Yakalanırsak birimiz ölürüz mecbur.
Canlı bomba gel. Oğlum üstündekini çıkaramıyorum mu ya?
<laughs> Canım.
Vuruluyor mu?
Atlayıvereceğim.
Aa bu vuruluyormuş. Tamam gidip şey yapabiliriz. Bu vuruluyormuş. Öldürelim onu hadi. Bak benim kafama atlarsa şey yapın ha, elimdeki bu düşen şeyi alın vurun tamam mı kafama.
Ananı satayım.
Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Öldürdüm.
Tamam öldü öldü, sakin ol sakin.
Adamı pompayla öldürdüm ya.
Adamı adam.
Bu ne? Buraya gelme, burası boş boş.
Burası boş. Bu taraf geldiğimiz yön değil mi zaten?
Geldiğimiz yön müydü?
Yok lan oğlum.
Bu taraf
Farklı.
bir şey var mı? Bu ne? Açıldı. Abi katkı. Kata bir bakalım ilk önce.
Oğlum çıkış neredeydi lan?
Oo. Devam ediyor lan bu.
Gelsene oğlum.
Burası boş, burası boş.
Mayın falan vardır, dikkat et.
Aa mayın var burada.
Öldüm.
Oktay yaratığa bak. Oktay canlı bomba koş.
Ananı bir şey yapalım.
Aman o. Kaç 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 kaç.
Patladı, yanlış patladı.
Kaç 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 kaç.
Ay eyvah eyvah. Aa sıkıştım.
Kaç kaç buradan. Kurtulman lazım. <laughs>
Gerizekalı mal niye patlattın?
Patlattım.
O ne? Aa.
Amına koyayım ya.
Altay götüne. Adama niye götünü dönüyorsun oğlum?
Ne yapayım, sıkıştım.
Oğlum bu yaratık ne lan? Oha, yaratıkların hepsi çıkmış oğlum ortaya.
<laughs>
Çok güzel ya, 10 numara yaratıklar.
Biz bir
Ne kadar güzel modmuş ya.
Abi bitti bitimler gitti ya.
Mal geri zekalı. Canlı bomba oldu mu?
Patlattım onu, patlattım zaten. Patladın. Ben de hasar gördüm ama.
Çünkü yaratık beni bir vurdu sana gökyüzünden yeryüzüne.
Tamam yaratık sana vurdu. Bana sektin, benim önümde patladın ama. <laughs>
Sen demedin ki ama yaratık sana vurdu mu sekiyor diye.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyordum ki.
<laughs>
Şu an görünüyor muyum ben?
Evet.
Ha tamam. Ben kendimi göremiyorum çünkü.
Ben de göremiyorum <laughs> ama gözüküyorsunuz. Neyse birbirimizi görüyorsak yetiyor ya. Neyse kolay bir yere inelim hadi.
Harbi kolay bir yere götür ya. Bu ne oğlum?
Ben bir geliyorum 5 dakikaya.
Wow!
Spiderman. Hop. Tamam.
Oy. Kafama iniyordu ama. Hı, bıraktım.
Oğlum kocaman arı mı lan o?
Nerede?
Nereden girmiş ya? Ya sana oyunda değil lan gerçekte diyor.
Oyunda değil mi sandın?
Ben de mod derken farklı map'ler yapacağını sandım. Aynı map'lerin yaratıklarının güçlenmiş halini açıyor.
Map yapan yok ki oğlum fazla.
<coughs> Zor bir şey değil aslında. Oyunun grafikleri yani speedrun mı yapıyorsun? Geri zekalı ne o öyle hızlı koşa koşa giden her yere.
Hazır mısın? İlk ben giriyorum.
Gir.
Tamam bir şey yok. Aa hediye kutusu.
Oo aç bakayım.
Kalsın da. Açmayayım açmayayım. Açarsam büyük bir şey çıkarsa elimiz şey yapar.
İyi kapıya koy. Mayın mı o?
Burada iki tane mayın var.
Oo. Ananı.
Lan dur.
O ne?
Gitmesen oğlum.
Gitmiyor mu oğlum? İtebiliyoruz mu öyle?
Evet. Geçtin mi?
Oğlum topuğun ucu değiyor. <laughs>
Gel. Aa bir tane daha hediye kutusu. Oo zenginiz. Aa bir tane daha hediye kutusu. Bu ne lan? 3 tane hediye kutusu buldum ama. Aa bir tane daha hediye kutusu.
Aa bir tane daha.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Kutu açılımı yapacağız bu videoda.
<laughs> Mayınlara güvenemiyorum oğlum senden. Çekil önümden. Geri zekalı.
Dur bekle.
Nasıl geçeceğini biliyorsun. Michael Jackson.
Kutu açılımı. Koydum ben.
Tamam. Ananı dur lan.
Bura nereye?
Sağa sola iyi bak.
Aa. Burada bir şey var mı? Aa bir tane daha hediye kutusu. Aa bir tane daha hediye kutusu. Oğlum bu ne amına? Oktay oyun bize ne yapıyor amına? <laughs> Aa bir tane daha hediye kutusu.
Aha ben mayına
<laughs> Bu ne lan? Harbiden kutu açılım videosu olacak bu. <laughs> Bırakalım şunları. Bu ne amına?
Gel.
Oha bir tane daha ileride hediye kutusu var.
Ben buradakileri alıyorum. Burada da hediye kutusu. Ananı satayım bombam var lan.
Anahtar var.
Samet hediye kutusu dolu lan her yer.
Ha.
Ben doldum dışarı bırakıp geliyorum.
Var mı başka burada? Aa, var. Bir tane daha buldum.
Dolu oğlum oraları zaten. Burası üstü
Oğlum çok fazla item var üzerimizde lan. Bunları bıraksak mı ki amına? Gemiye.
Gel bırakalım ya.
Evet.
Açarız hem gemide ne veriyor ona göre gideriz buradan. Ananı satayım.
Ha. Oğlum üzerimde oldu lan. Oktay bunları gemiye kaldırdıktan sonra mı açsak ki lan? Bunların içinden yaratık çıkma ihtimali de var.
50, 50, 50, 50 daha 200. Bende de var. 400 yapıyor zaten kutuların kendisi.
Daha açmadık bile. Açınca belki daha neler olacak.
Bak ben bırakayım bunları.
Hı.
Ben bir bakmaya gideceğim. Kutudan çıkarabilirsem geleceğim.
Tamam.
<laughs> Hemen gelmezsem kaldır. Yani 5 dakika sonra.
Tamam. Şimdi trolleme vakti. Bak. Dın, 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 dın. Tam kutuları aldıktan sonra yapacağım. Hadi çık çık. <laughs> Hadi be aşağı insene korkanın. Dur bakalım. Oraya AI'yi bıraktım. Yapay zekaya. Ne yaptı?
Evet. Samet. Amına koyayım.
<laughs>
Huh? Huh? Huh?
Lan gördün mü? İçeri gel, içeri içeri.
Nasıl geleceğim?
Gel gel. Lan çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel.
Oh. Lan neler kovaladı beni, neler kovaladı.
Pat pat ses geliyordu, duydum onu.
Geminin etrafında koşuyor. Ya köpek falan var amına koyayım.
<laughs>
<coughs> Yok ya.
Şimdi sen burada dur, sen burada dur, tamam mı? Ben kutuları açacağım. Öyle bilme ihtimalimiz var mı bakalım. Ha, bir tane bundan var ya. Evet, bugün kutu açılımı yapıyoruz.
<coughs> Oğlum bu ne lan?
Bu ne bunun? Ha.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Ne? Ha.
You have 0 days left to meet the profit quota.
Ha bırak oğlum, sonuçta koyacak.
You can use the
Anasını bu ne lan?
Lan bu ne?
Selamun aleyküm.
Amına. Oktay. Oktay.
Samet bu ne?
Kutunun içinden çıktı.
E ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Nasıl al? Baka girdi, baka girdi, baka girdi.
Dur, gemiyi indireceğim.
Gemiyi indiriyorsa indir şunu. Şansımıza sıçayım oğlum, ne alaka ya?
Company building yani com. Lan.
Bunu da mı satacağız?
<laughs> Bu satılır mı amına? İndirelim. Ha, gitti.
Samet aşağı ananı satayım, itemler gitti.
İtemler burada oğlum.
Yok şeyler gitti. Çark falan.
Ne? Ne?
Çarklar.
Lan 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 lan. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Ol. Kapıyı kapat.
Ne bok yiyeceğiz
Ne yapacağız? Kapıyı kapat.
Ne yapacağız?
Yukarı çıkıp tekrar mı geleceğiz? Öyle bir şansımız var mı?
Peki.
Kapı açılacak yoksa.
Ne fark eder ki?
Amanım boş ver. Sikerim, gemiyi kaldırıyorum.
Kaldır bir indir sonra geri.
İnşallah iner. Olmadı save alırız amına.
Saçma ya. Saçmalık lan bu. Neydi bu daha deminki? İndir bakayım.
Hediyeden nasıl kocaman canavar çıkıyor ya.
İndirsene onu, indirmiyor. Az siktir.
Hoşça kal Samet, kendine iyi bak.
Bunları açalım bari.
Yaratık çıkarsa onu
Ana <laughs> bu ne lan? Bu ne bu ne?
Onlar başarısız olmuşlardı fakat bu burada bitmemişti. Başarısız olduklarını duyan diğer arkadaşları onlar için geri gelecekti. Ama arkadaşlarının hiçbir şeyden haberi yoktu.